Es ist die 44 und wir machen Geld, Dog. Ich sag es, ich tu es. Guck, ich fick die Welt.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Wolfteam'de bedava EDS gibi bir şey işte nasıl yapılır onu göstereceğim. Ya bana göre bedava. Şurada altın gerek biraz. Onun için de şöyle göstereyim. Şurada bir dakika. Haftalık altın VIP'te haftalık bilet var. Bildiğiniz gibi bu eşya parça kutularından KP çıkıyor. Her dönüştürdüğünüzde size 2500 veya 1250 KP veriyor. Bunu almak için de mesela şurada altınlı bir şey harcayın. Bir dakika, yine çift basıyor fare. Altınlı bir şey yapın, size böyle altın VIP verecek. Her seferinde böyle yapın. Her neyse ben aldım zaten onu. Şimdi ben bunları alıp şuradaki eşya parçalarını alıp açacağım. Biraz KP gelecek. Ondan sonra da şey oynarız, EDS oynarız. Şöyle en çok çıkan Ivan oldu galiba. Ben hep öyle alıyorum. Ondan sonra Tomita. Bak başka buradan da Tomita'nınkini alalım. Aynen. Şuradan Tomita'yı alalım. Şimdi ben bunları açayım. Siz buraları hızlı göreceksiniz ama ben bunları açayım. Heh. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan 216.000 KP'ye yaklaştık. Yaklaştık değil, geçtik hatta. 216.000 KP'miz oldu. Şunları da hemen açalım. Bildiğiniz gibi bunlardan da 1 milyon kurt parası falan çıkabiliyor. Belki şansımıza çıkar. Etkinlik kutusu bu da. Her gün oyuna girerseniz birer tane veriyor. Ayrıca etkinlikten de adam öldürmeden alabiliyorsunuz. Fazla da iyi şeyler çıkmıyor ama biz açalım yine. Hediyesinden bir şey verecek mi acaba? Hediye de vermedi ki. 10 tane açtık, hediye vermedi. Her neyse. Şimdi şurada EDS'den şey alabilirsiniz aslında. 50 binlik burada. <clears throat> Burada 5000'lik gördüğünüz gibi Legend var. Katreimatem silahı yani. Bunu böyle oynayalım biz biraz. KP'yi zaten gördüğünüz gibi bedava gibi bir şey yaptık. Belki çıkarırız, belli olmaz.
150 binde bırakayım ben. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz yani. Son bir tane daha yapalım. 1 2000. Tamam. Neyse, çıkaramadık biz ama siz çıkarabilirsiniz yine. Şunlar da, bunlar dönüşmüyor ama bunlar falan dönüşür. Şunlarla. Onlar da altına dönüşüyormuş. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.